Arkadaşlar e, öncelikle herkese merhaba. Şu an böyle Tarzan gibi motor kullanıyoruz ama bir sebebi var. Şeyi, eldiveni ve montu kuru temizlemeye verdim. Biz şeye gittik, vize tarafına gittik. O gün çok terledim ya, aşırı derecede. Şimdi ekipmansız da biliyorsunuz kullanmak istemiyorum. Kullanılmıyor da. O yüzden böyle birkaç videoya denk gelirseniz eğer, yani ben yüklememeye çalışacağım da gelirseniz de beni şey yapın, affedin, idare edin. Çünkü bir sebebi var dediğim gibi. Böyle biraz daha iki kat üç kat dikkat ederek. Çünkü şu an abi kendimi çıplak hissediyorum ya. Tamam, komple full koruma gezmiyoruz da yani en azından belden yukarısı korumadaydı. Şimdi sadece kelle korumada. Şu şeyden, kuru temizlemeden çıksın. Şöyle tertemiz giyelim. Kendim de rahatsız oluyorum böyle o ekipmanla iş yerine gittiğim zaman. Ya tamam, kimse bir şey demiyor da ya ne bileyim, böyle kötü hissediyorum kendimi. Kıyafetlerim kötü olunca. İşte gönül ister ki ekipmansız kullanmamak ama yedek şeyim de yok. Montum, eldivenim falan yok. Onun için biraz böyle daha dikkatli ve idare ederek geçireceğiz. Bugün verdim. Biliyorsunuz şeyler makinede falan yıkanmıyor. Ya yıkanıyor da bu sefer özelliğini kaybetmiş oluyor. E ne oluyor? Yani normal bir şey giyseniz, mont falan giyseniz aynı hesaba geliyor. Yani yağmuru geçiriyor, soğuğu geçiriyor, rüzgarı geçiriyor. E bir artısı ne oluyor? Kollarda falan şey var ya, e, diz koruma, işte omuz koruma. Onlar var. Diğer türlü her şey işlevini kay- kaybediyor. Çünkü şey var onlarda, bal mumu var. Yani su vurduğunuz zaman, normal makinede yıkandığı zaman o bal mumu gidiyor. Verdik, yarın alırsın dedi. Aa, işte ben sıkıştırdım, yarın alırsın dedi. Sıkıştırmama rağmen. Yoksa bir iki gün falan sürüyor. Yoğunluk varmış. Şunu da sollayalım abi de burada trafik oldu. Aldıktan sonra abi yine full ekipmanla motovloglara devam edeceğiz. Arkadaşlar gerçekten daha çok ürküyorum. Normalde buraları böyle sevmiyorum. Çünkü çok şey hesap kitap yapmamız gerekiyor ya burada. Yani şimdi bu otobüs fark eder mi? Fark edecek de biz yol alacağız. İşte bir ekipman yok. Sıkıştırdım düşündüğüm zaman, düşünmek de istemiyorum ama sizin için düşünüyorum. Abi ellerimizin, kollarımızın şu bariyerlere çarptığını veya oraya tutunmaya çalıştığını düşünsenize ya. Jilet gibi keser.
Veya sola arabanın altına yattık. Araba geçti. Ya da elimiz yere sürttü. Çok kötü ya. Yani yok yazın ben rahat edemiyorum, işte terliyorum falan. Ya biraz bütçeyi açacaksınız. Şimdi bunun verdiği, motosikletin verdiği keyfi, hazı daha iyi, kafa rahat almak istiyorsanız arkadaşlar biraz bütçeyi açacaksınız. Yani gidip de ben size en iyilerini alın demiyorum. Orta şeker koruyacak şekilde bir yazlık eldiven aldığınız zaman o yani terleme veyahut da rahat kullanamama, işte gidonu kavrayamama olayı olmuyor. Bir montu şey olarak öneriyorum. Yani dört mevsim alırsanız içinde astarları var. Taktığınızda kışlık oluyor. Çıkartıyorsunuz abi, yazlık oluyor. Ben o şekilde kullanıyorum. Geçemedik, başaramadık. Abi ben anlamıyorum. Bak motor geçti zaten, dağıt dağıt. Senden yol aldı. Girme tekrar sağa. Ya buradan insanlar geçecek. Benden sonra da gelen olacak. Geliyor da zaten. Ya hemen hemen burası şey yolu gibi, motor yolu gibi bir şey. Yan yol olsa bisiklet falan da gider. Bir tek geçebileceğimiz, rahat bir şekilde geçebileceğimiz yer burası. Ambulans var, ambulans bile gidemiyor ya. Biz de şu fermuarı uygulasak Türkiye'de, bazı yerlerde görüyorum. Abi ne fren yaptın ya. Her yerde durur mu bir insan ya? Şu fermuarı uygulasak aslında çok daha rahat hareket eder de. İşte bazıları böyle ambulansın arkasına takılıyor. Ya kimi yakın oluyor, ona bir şey demiyorum da. Kimi de işte adam ne yapsın? Fırsat bu fırsat. Zaten trafik ilerlemiyor. Ben de fazla girmek istemiyorum. Normalde benim düzergahım. Ben geçeceğim oradan da. Aa, burası şey gibi, çakallarla dans yani. Hiç gerek yok. Bakın zaten peş peşe ileride kaç tane araç girdi. Kedi vardı falan. Baksanıza dört beş tane hala birileri giriyor. Takip mesafesini biraz açayım ya. Çok riske girmeye başladık. Tarzan gibi kullanıyoruz zaten. Ha, baksana hiç. Şu ablamız şaşırdı galiba. Bir şeyler yapmaya çalıştı ama olsun. Ne diyelim ki abi? Kiminin kafası dolu oluyor o an düşünemiyor. Kimi yapamıyor yani. Yetenek yok. Kiminin müzik açık. Kimi dalgın. Yani şimdi ne diyeyim ki, herkes benim gibi düşünemez. O an ince hesap yapamıyor.
Ve aynı anda iki iş yapamıyor. Hani hem araba kullanıp hem böyle ince düşünmeyi başaramıyorlar. Beceremiyor. Şeyi sevmiyorum. Şimdi tamam aracın veya motorun güçsüz olabilir. Abi bir şeride gittin ya böyle. Adam ilerlemiyor, gitmiyor ya. Yani bu en sağ şerit olabilir. Tamam. En sağ şeridi daha yavaş araçlar yani. Yavaş giden araçlar kullanıyor. Abi adam gidip de yirmi ile kullanılmaz. yirmi ile ve otuz da. Aynı şey sol şerit içinde geçerli. Adam solu kapatmış. elli ile gidiyor. Arkasında konvoy olmuş böyle artık ya. Kaç tane araç bilmiyorum. Kornalar, küfürler falan abi. Tamam. Şeye saygı duyuyorum, gidebilirsin. elli ile altmış ile. yirmi ile gitme abi. Kullanma o zaman ya. O nedir? Tırsaklıktır yirmi. Arabaya zarardır. Şoförlere hakarettir. Tamam elli, altmışı, kırkı falan anlarız. Olabilir. O zaman sola girmeyeceksin. Şeridini bileceksin. Hadi ortaya da bir şekilde üç şerit de boştur. Sağa gitmezsin. Orta gidersin. Ne abi? Yapma. Yapma gözünü seveyim. Yapma. Bekle. Oo, A T V. Ya A T V iyi de işte İstanbul'da trafiğe takılınca yani arabadan bir fark olmuyor. Yağmur, çamur her şeyi yiyorsun. Kırsal alanda iyi ama. Kırsal alanda güzel. dört çarpı dört gibi. Ama İstanbul'da ben sevmiyorum ya A T V. Gitmiyor yani. Ya motor olacak ya araba. Şimdi araç olsaydı güneşi de yemeyecekti. Klimasını açacaktı. Motor olsaydı aralara girecekti. Üfül üfül. Klimaya falan <laughs> gerek yok. Yani hepsi bence şeyinde iyi. Yerine göre iyi. Abi şu adam nasıl görecek ya? Sol tarafı bırakmış da geçti gerçi. Hadi biz de geçelim. Sol aynayı bırakmış. Sağ taraf full. Ama burası ne böyle ya? Hayatta çekilmez. Şuraya bir şey falan koyuyorlar bazen. Kırık olan aynalara. Ayna olan yere tarak falan koyuyorlar böyle. Aynalı tarak. Olabilir aslında biraz böyle seni götürmek için. Veya normal milyoncuda satılan aynayı alıp da takabilirsin. İdarelik diyorum ya arkadaşlar. Merso'ya yakışmaz öyle bir şey de. Sürekli böyle tribe girmektense, var mı biri kafayı uzatmaktansa abi pratik düşünmek lazım. Maskeniz nerede kızçeler? Kiminin var, kiminin yok, kim indirmiş. Şöyle bir grupta yani bir kişi bile takmasa sonuçta aynı yere gitmiyorlar mı? Hiçbir önemi yok yani. Ha biri takmamış, ha hepsi takmamış. Gerçi çok zor ya. Kaskta bile insan daralıyor. Sıcakta havalandırmaları falan var gerçi de. Maskede öyle bir şey yok. Bir de makyaj falan da yaptıysan bayanlar için söylüyorum. Ha bu makyaj falan gidiyor zaten. Komple. Ama işte şu bari meydanlarda insanların çok olduğu yerde takarlarsa kafa daha rahat olur. Hazır şu hastalığın belini kırdık. Aşılanmaya da biraz hız verildi. En azından hakkını verelim.
Ya ben sizin için söylüyorum yani şey yok yani yetişkin insan herkes. Takarsanız kendinize, bana bir faydası bir zararı yok desem yalan olur. Olmaz mı? Olur ya. Takarsanız faydası olur. Bulaşmaz, bulaş riski düşer. Daha çabuk yırtarız hastalıktan. Daha çabuk kurtuluruz maskeden. Ama o kadar kişinin arasında da takmamak, aslında onların da izin vermemesi lazım. Biz takıyoruz kardeşim, sen niye takmıyorsun? Ya da hep, hep beraber takmayalım ama bu sefer de göze batarlar, ceza yerler. Oluyor, siviller falan oluyor, şey yapıyorlar. Ceza kesiyorlar vallahi. Birkaç kişiye denk geldi öyle arkadaşları. Ya ben şey olarak, benim ortak arkadaşım diye arkadaşımın arkadaşı. Böyle normalde hiç işlek bir yerde kesmişler yani sivil polisler. Ya sen küfür gibi bir yerde böyle kahvenin önünde, bir marketin önünde işte takılırsan abi, maske yok işte, sağa solu kesersen adamlar da affetmez. Tamam, bazen inisiyatif sağlıyorlar. Yani maskeyi indiriyorsun işte su içerken, ne bileyim telefonla konuşurken görseler veya çok terlemişsindir, daralmışsındır, hani görmezsen gelirler diye düşünüyorum. Ama diğer türlü abi küfür gibi. O kadar kişi enayi takıyor, çalışanı bile takıyor. Sen gelip orada hem volta atacaksın, keyif yapacaksın, hem maske takmayacaksın. Abi affedersin de giydirirler yani, kilitlerler. Sıcakta yakıyor yalnız. Ekipmanın değerini bir kere daha anladım. Bir o şeyde geçerken özledim ya. İnsan ekipmanını özler mi? Bariyerlerden geçerken tırstım böyle. Kötü insan kötü kötü şeyler düşünüyor. Bir de böyle şu an yakmaya başladı sıcak. Zaten yandık köyde. Yani ister istemez sağda solda mola verirken çıkartıyoruz arkadaşlar. Ya ne oluyor? Denize falan da gittik. İşte orada da yandık. Normalde de gitmiştik ondan önce. Şu an mesela sıcaklığı gayet iyi hissediyorum. Çünkü yarım saattir falan yoldayız. Tam sıcak saati zaten. on iki buçuk. İşte ne yapalım, biz de bu saatte işe gidiyoruz. Ekmek parası. Teşekkür ediyorum İlginiz, alakanız için, izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.